Rusya'nın Ukrayna işgali bugün itibariyle birinci ayında. Brüksel'de üç önemli zirve vardı. NATO, G yedi ve Avrupa Birliği Liderler Zirvesi. Zirveden çıkan sonuçları ele alacağız bugün yayınımızda. Amerika Başkanı Joe Biden göreve geldiğinden bu yana üçüncü kez Avrupa'da. Bu kez nedeni Rusya'nın Ukrayna işgali, uluslararası bir kriz. Amerika-Avrupa İttifakı'nın NATO'nun doğu sınırlarının savunmasına ilişkin önemli adımlar bekleniyor bu toplantılarda. otuz NATO müttefiki ülkenin liderinin tamamı katılıyor. Amerika'yı Biden, Başkan Biden, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan temsil ediyor. Zirvede NATO karargahında son durumu almak üzere Arzu Çakır'a dönelim. Brüksel'den karşımızda. Arzu, Brüksel dün geceden beri bir diplomatik maratona sahne oldu denebilir. Ardı ardına üç zirve vardı. Biden tamamına katıldı. Şu ana kadar neler biliyoruz? Sonuç bildirgesinden neler çıktı ve herhalde kısa süre önce Biden'ın yaptığı açıklamalar, özellikle Ukrayna'da kimyasal silah kullanılırsa Amerika'nın yanıtı olur açıklaması güne damgasını vuran gelişme oldu. Sözü sana bırakalım.
Evet Mehtap, Başkan Biden Amerika'dan ayrılırken kimyasal silahlarla ilgili endişesinin ciddi bir endişe olduğunu, bunun ciddi bir tehdit olduğunu düşündüklerini dile getirince NATO'nun bütün gündemi buna yöneldi. Bütün herkesin dikkati NATO'nun kırmızı çizgisi kimyasal silahlar mı olacak? Bu konuda burada karar mı alınacak sorusu da oldu. Dolayısıyla gözler Başkan Biden'daydı. Başkan Biden sabah erkenden burada temaslarına başladı. Ancak ikili görüşmelerdense üç ayrı zirveye katılarak e, Avrupa Birliği üyesi değil Amerika ama Biden konuk olarak katıldı. G yedi zirvesi yapıldı ve çok uzun bir NATO zirvesine tanıklık ettik burada ve buralarda en çok konuşulan NATO'nun kırmızı çizgisi ne olacak? Eğer bombalar NATO sınırlarına düşerse NATO buna nasıl yanıt verecek? Ve tabii Zelenski bağlandı iki zirveye birden, üçüncü zirveye de bağlanacak birazdan. Hem NATO zirvesine bağlandı hem G yedi Liderler Zirvesi'ne bağlandı ve bu iki zirvede birden eteğindeki bütün taşları döktü ve bütün taleplerini liderlere doğrudan iletti. Fakat liderlerin yanıtı değişmedi. Başkan Biden az önce kameraların karşısına geçti Mehtap ve e, en çok sorulan soru dediğim gibi kimyasal silahlar konusu oldu. Bu konuda elinizde bilgi, belge var mı? Net somut bir veri var mı kimyasal silah kullanıldığıyla ilgili dedi. Biden bu konudaki bilgileri izin verirseniz paylaşmayayım dedi. Bu bilgileri artık hiçbir lider paylaşmıyor. Ukrayna'ya ne kadar silah yardımı yapıldığı konusunda da giderek daha ketum bir tavır sergiliyor liderler. Bugün NATO'da da bunu gördük. Jens Stoltenberg de dahil liderler ne tür silahlar yardım sayıları vermediler, rakamları vermediler. Sadece genel olarak ne tür silahların Ukrayna'ya destek için gönderildiğini açıkladılar. Başkan Biden bu konuya, kimyasal silahlar konusuna şunu söyledi. Elimizde verileri paylaşamayız ancak şunu belirtmek isterim. Eğer kimyasal bir saldırı olursa Buna Amerika'nın cevabı, NATO'nun cevabı yine bu kimyasal saldırının içeriğinin niteliğine bağlı olarak aynı şekilde karşılığını bulacaktır. Rusya bunun bedelini çok ağır ödeyecek dedi. İki, ikinci bir soru Çin'e uyarı. Bugün NATO'da da G yedide de bu konu gündeme geldi. Çin'in Rusya'ya desteği konusu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi olan Çin'in Rusya'ya destek vermesini istemiyor diğer üyeler. Bizim topluluğumuza katıl, Rusya'ya destek verme çağrısı geldi bugün. Başkan Biden Rusya'nın ekonomik olarak, Çin'in özür diliyorum, ekonomik olarak Batı'ya daha yakın bir geleceği olduğunu, dolayısıyla Batı'yla birlikte görmek istediğini belirtti Çin'e. Buradan üstü kapalı bir uyarı gitti. Rusya'nın G yirmiden çıkarılması konusu var. Bu konuda bugün talepler geldi. Hem NATO zirvesinde hem G yedi zirvesinde ve bu konudaki sorulara da buna G yirmi karar verecek dedi Başkan Biden. Ancak eğer Endonezya gibi bir takım ülkeler buna karşı çıkarsa ve bu karar alınmazsa o zaman Ukrayna'yı G yirmiye davet etmeliyiz şeklinde bir tavır belirledi Başkan Biden. Burada birlik mesajı verdi. Avrupa Birliği, Amerika, NATO, G yedi herkes birlik içerisinde ve Rusya'ya karşı Ee, biriz, birliğiz ve hep birlikte hareket etmeye devam edeceğiz mesajını verdi Mehtap.
Arzu, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in de görev süresinin uzatıldığını memnuniyetle karşıladığını açıkladı bugün Amerika Başkanı Biden. Ukrayna krizi mi neden oldu buna ve üç ayrı zirve dedik. G yedi Liderler Zirvesi'nden neler çıktı? Bu akşam başlayan ve yarın da devam edecek olan A B Liderler Zirvesi'nin Ukrayna krizinin çözüm aşamasında nasıl rol oynayabilir?
Mehtap, Başkan Biden ve Jens Stoltenberg son derece geniş, derin bir işbirliği geliştirdi Ukrayna krizi boyunca. Evet, Ukrayna krizi nedeniyle Jens Stoltenberg'in görev süresi uzatıldı. Merkez Bankası'na başkan olacaktı, Norveç Merkez Bankası'na. <laughs> İşi de hazırdı deyim yerindeyse. Ancak Ukrayna krizinin bu kadar sıcak olması, çatışmaların yükselmesi, uzun sürmesi ve geleceğe ilişkin belirsizlik burada bir değişikliği kaldıramayacak diye düşündü liderler. Bugün bu önerildi ve Jens Stoltenberg'in görev süresinin bir yıl daha uzatılması oy birliğiyle kabul edildi. Jens Stoltenberg de bu konuda karar verecek olan NATO'dur diyerek topu NATO'ya atarak bu konuda yorum yapmadı. Ancak biz isimleri konuşmaya başlamıştık bile yerine kim gelecek diye. Fakat bir yıl daha Jens Stoltenberg devam edecek. G yirmi, G yedi zirvesinde alınan kararlara gelince NATO'da NATO'nun doğu kanadının güçlendirilmesi kararı alındı. NATO'nun doğu kanadına dört yeni askeri birlik gönderilmesi kararı alındı. Ukrayna'ya yeni silahların verilmesi, karadan karaya, karadan havaya e, füzelerin, füze savarların verilmesi, hatta tank savarların ve gemi savarlar ilk kez bugün gündeme geldi. Bunların Ukrayna'ya sağlanması e, kararlaştırıldı ancak bunların rakamları verilmedi dediğim gibi.
Askeri kanadı böyleydi. G yedide ise ise Ukrayna Savaşı'nın orta ve uzun vadeli sonuçları ele alındı. Ee, önümüzdeki dönemde ortaya çıkacak örneğin tahıl üretimi sorunu, örneğin özellikle buğday üreticisi Rusya ve Ukrayna dünyanın en büyük buğday üreticileri, Mısır'dan Afrika'ya kadar, e, Mısır'ın yüzde sekseni Afrika, Kuzey Afrika e, ve Fas, Cezayir gibi e, bölgelerin tümü bu buradan ekmek, bu buradan gelen tahıldan ekmeklerini yapıyor. Dolayısıyla çok büyük bir gıda sıkıntısı olabileceğini konuştu liderler. Bunun önlenmesi için bir takım daha hızlı bir tarım, daha geniş bir tarım, Avrupa topraklarında daha çok ekim gibi bir takım önlemler konuşuldu. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron açlık projesi sundu G yediye. on iki ila on sekiz ay sonra bu krizin daha da derinleşeceğini, bugün stokların harcandığını ama önümüzdeki dönemde dünyanın yeni bir açlık kriziyle karşı karşıya olabileceğini, buna şimdiden önlem alınması gerektiğini belirttiler. G yedide ayrıca tabii yaptırımlar daha da genişletildi. Rus hükümetine ve e, özellikle Rus iş adamlarına yönelik listeler, yüzlerce isim eklendi bu listelere G yedi zirvesinde Mehtap.
Arzu, bize son olarak ikili görüşmelerden de bahseder misin? Herhangi bir açıklama var mı? Erdoğan ve Macron'un görüştüğünü biliyoruz. Biden'ın ikili görüşmesi var mı?
Evet.
Ne gibi sonuçlar çıktı? Bugünü bize tamamen özetleyecek olursan son olarak.
Evet Mehtap, Başkan Biden ikili görüşmeden çok zaten toplantıların hepsine katılıyorum, herkesle sohbet etme şansım var diyerek görüşmeleri öngördüğümüz, örneğin Macron'la görüşmesi söz konusuydu. Bu görüşme gerçekleşmedi. Erdoğan'la görüşme söz konusuydu. Bu da olmadı. İkili görüşme valisini Erdoğan-Macron açtı diyebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Macron bir araya geldiler. NATO zirvesinden önce bir araya geldiler. Bu iki liderin ortak noktası, ikisi de Zelenski ve Putin'le konuşabilen ender isimlerden. Dolayısıyla bu iki ismi bir araya getirme hedefi etrafında bir takım ortak kararlar aldı liderler. Mariupol'deki, Mariupol liman kentindeki insani dramın çözümü için de birlikte hareket etme konusunda anlaştılar. Fransa ve Türkiye'nin arasındaki soğuk rüzgarlar şu anda biraz daha ılıman rüzgarlara dönüşmüş gibi görünüyor. Her iki liderden de olumlu açıklamalar geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli temaslarda bulundu. İtalya Başbakanı Mario Draghi ile görüştü. Erdoğan'a çok ağır sözler eden Mario Draghi bugün Erdoğan'la yeniden masada. Estonya e, Cumhurbaşkanı Kallas'la görüştü ve İngiltere Başbakanı Johnson'la bir araya geldi. Konu hep Ukrayna'ydı. Boğazlar konusuydu. Türkiye'nin boğazları nasıl kullanacağı konusuydu. Türkiye'nin yaptırımları, Rusya'ya yönelik yaptırımları nasıl uygulayacağı, uygulayıp uygulamayacağı kararı ve tarafların nasıl masaya oturtulabileceği, NATO'nun en uç ülkesi olan, Rusya'ya en yakın ülkelerinden olan Türkiye'nin nasıl bir savunma stratejisi izleyeceği ve bununla NATO'yu nasıl işbirliği ve koordine, koordineli halde bir araya getirecekleri konusu da bugün gündem, gündem konularından bir tanesiydi. Erdoğan basın toplantısında şunu söyledi.
Biz Zelenski ve Putin'i bir araya getirmek için uğraşıyoruz dedi açıkça. Ateşkes e, sağlanmasını, müzakere, ortak müzakerelere gidilmesi için enerji harcıyoruz. Bütün gayretimiz bu liderleri bir araya getirmektir dedi. Ee, özetle söyleyecek olursak bu uzun, yoğun diplomatik süreç bugün bütün dünya buradaydı. Bir, bir üç ayrı formatta bir araya geldi. Dünyanın e, hem Avrupa Birliği'nin hem bütün e, dünyanın uluslararası camianın liderleri ve burada bugün No Fly Zone'a evet gelmedi. Bunu bekliyorduk. Zelenski'nin taleplerinden uçak gönderme ya da Polonya'nın önerdiği gibi Ukrayna'ya kara gücü gönderme gibi öneriler kabul edilmedi. Çünkü NATO-Rusya savaşı istenmiyordu. Ancak Ukrayna'ya çok ciddi bir destek ve destekte de birlik mesajı verildi bugün diyebiliriz. Şimdi Avrupa Birliği Liderler Zirvesi başladı. Başkan Biden oraya da katıldı. Yarın Liderler Zirvesi de devam edecek. Orada da Avrupa kendi savunmasını konuşacak Mehtap.
Arzu Çakır sabah erken saatlerden beri Brüksel'de NATO karargahında tüm gelişmeleri aktardı bize. Arzu, kolaylıklar.